Allah'ım yarabbim ya. Ay yine nerelere geldin sen kızım ya. Yani güya sen böyle bugün böyle Bağdat Caddesi'nde yürüyor olacaktın. Aferin sana Damla. Ay tövbe tövbe. Ama ben biliyorum hep bu taksici yüzünden oldu. Yok abla burada yol çalışması var. Yok abla burada muhasebe çalışması var. Yok abla beynimin içinde kazı çalışması var. Ay yemin ediyorum şapşik oldum ya, şapşik oldum.
Şşt, yavrum. Sen öyle her isteyene bakıyor musun güzelim?
Bakıyorum yani, ne olacak? Allah Allah.
O zaman sen her geldiğine de geliyorsundur be yavrum.
Ne geleceğim ben be her geldiğine ha? Ne geleceğim?
Sen gelmezsen biz geliriz be güzelim. Geliriz değil mi lan?
Gelmez miyiz be? Ulan kırk yıllık emlakçıyım. Böyle balkon görmedim anadımı. <laughs>
Ben de bunca yıllık kuru yemişçiyim, böyle fıstık görmedim vallahi.
Biz var ya biz. Annelerinizin evden çıkmadan önce ısrarla tembih ettiği, onlardan uzak durun dediği o kötü çocuklarız.
Ne olacak yani? Ben de Damla'yım. Ne olacak, ne olacak?
Kaç damla?
Şeker sanki be. Koy çayını iç anasını satayım.
Ya pardon güzelim, ben bir rujunun tadına bakabilir miyim? Bak sakın yanlış anlama. Sadece tadını merak ediyorum ya.
Yani şimdi benim rujumun tadına baktıktan sonra rahat bırakacak mısınız beni? O zaman... Ay. Ah, bu ruj tadına bak.
Aa, ama bu olmaz. Ben dudaktaki rujun tadını merak ediyorum ya.
Ben de boyuna sürülmüş ruju merak ediyorum. Ya da ya da ya da ya da ya da ya da göbeği sürülmüş ruj da olabilir.
Gerizekalılar, ne pis heriflermişsiniz siz be. Ay sizin işiniz gücünüz mü yok?
Yok işimiz. İş mi bulacağım bize kız?
Ya sakın balıkçıda kalkanları indirme işi olmasın da. <laughs>
Allah'ım yarabbim, bir tane de taksi yok ki burada ya. Oo, o zaman şöyle bir şey yapalım mı? Ee, ben size yüz lira vereyim. Siz de benim peşimden böyle şey olun, akın gidin. Ha?
Sen ne diyorsun ya? Yüz lira hangimize yetecek bizim?
Yüz lira yetmez. Yetmez. Biz sosyetik serserileriz ya.
İyi. Tamam. Alın o zaman, silibiniz var mı? İstediğiniz kadar çekin.
Silip mi? Vallahi ben doğdum, büyüdüm, ölüyorum. Biz hep boxer giyeriz. Böyle boxer giyeriz. Sen de boxer giyersin, sen de boxer giyersin.
Ya.
Dur, dur. Nereye gidiyorsun? beş yüz lira borçlu mu değil mi?
Borçlu.
Bize tam beş yüz lira borçlusun. Yoksa seni istemeye istemeye taciz etmek durumunda kalacağız. Hatta ben başlıyorum. Gel. Aa dur.
Şşş. Alo, ne yapıyorsunuz ya burada? Alo, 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 ne oluyor arkadaşlar ya? Hayırdır ya?
Sen kimsin lan? Bücürük.
Çok fazla konuşmayacağım. Oğlum bak. Git.
Uza git lan şuradan. Portatif. Almayalım oğlum façanı aşağı bak.
Oğlum bak. Git.
Ne yapacağımızı sana mı soracağız lan yer elması?
Oğlum bak. Gidin diyorum, yoksa orantısız güç kullanacağım, size yazık olacak.
Yapma ya. Atom karıncaya bak hele. Bizi dövecekmiş. <laughs>
Bu atom karıncadan daha çok bonsai'ye benziyor lan. Yoksa jokey falan mı lan bu? <laughs>
Oğlum bak. Gidin gidin dedim, beni dinlemediniz. Ne olacak şimdi? Ha? Şimdi beni o kadar şeye benzettiniz. Ben de sizi bir şeylere benzeteyim. Benim şalterlerimi attıracaksınız burada.
Şartellerini atarsın oğlum lan!
Abi ben izinle.
Oğlum bak. Bunu da al. Git.
Oo ne oldu oğlum, ne oldu, ne oldu?
Lan.
Oğlum herif dişli çıktı lan.
Nasıl olacağız oğlum sen?
Nerede kalacak? Oğlum ben size gidin dedim. Ee, iyi misin sen?
E, ben iyiyim. Asıl sen iyi misin?
E, iyiyim ben, ilacımı alayım. E, ne işin var senin buralarda?
Ya, ya ben böyle yanlışlıkla buraya geldim. Sonra da o manyaklarla karşılaştım işte.
Ya işte senin gibi biraz böyle değişik giyinen insanları görünce onlar biraz yapıyorlar. Kusura bakma, bizim mahalle böyle biraz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle senin çok yaran falan oldu. Hadi gidelim eczaneye de böyle bir baksınlar ha.
Ee, yok ya, iyiyim ben. Bir şeyim yok.
Ya peki o zaman yani benim sana galiba böyle teşekkür falan gibi böyle bir borcum olur.
Yok, borcum falan yok. Gerek yok öyle bir şey. Sen git yeter. Sağ salim.